Bu videoda bir array içerisindeki verileri for döngüsü kullanarak konsola yazdıran bir program yazmamız isteniyor. Bunun için öncelikle for döngüsü oluşturalım ve for döngüsünün çalışma prensibini hatırlayalım. For döngüsünde şöyle parantez içerisinde for ifadesinden sonra parantez vardı. Parantez içerisinde de üç bölüm vardı. Noktalı virgül ile ayrılıyordu bu bölümler. Daha sonra da süslü parantez var ve süslü parantezin içerisinde de tekrar tekrar çalıştırmak istediğimiz kodlar var. Öncelikle şu kısım bizim değişken oluşturduğumuz kısım. Mesela i eşittir sıfır gibi bir değişken oluşturabiliriz burada. İkinci kısım bizim koşul bölümümüz. True ya da false değerini her seferinde burada kontrol ediyoruz. Üçüncü bölümde oluşturduğumuz değişkenin değerinde eğer istersek değişiklik yapabildiğimiz bölüm. Çalışma prensibi de şu şekilde. Eğer şuradaki koşul true ise buradaki süslü parantez içerisi çalıştırılıyordu. Eğer false ise çalıştırılmıyordu. Farz edelim ki ilk durumda burası true. O zaman süslü parantezin içi çalıştırılır. Süslü parantezin içindeki tüm kodlar çalıştırıldıktan sonra buraya geri gelir. Ve şurada artırma işlemini yapar. Artırma işlemi yapıldıktan sonra true bölümüne atlar ve true false'u kontrol eder. Eğer true false ifadesi true ise, şuradaki koşul ifadesi true ise o zaman tekrar süslü parantezin içini çalıştırır. Tekrar sayı artırma azaltma bölümüne, üçüncü bölüme gelir. Daha sonra koşulu tekrar kontrol eder ve bu döngü buradaki koşul ifadesi false oluncaya dek devam ederdi. For döngüsünün genel kullanım biçimi böyle. Peki for döngüsünü array'lerde nasıl kullanabiliriz? Biz bir array'in kaç datadan oluştuğunu, kaç uzunlukta olduğunu bilemeyebiliriz. Bu her zaman bilebileceğimiz bir şey değil. Bazı durumlarda array'lerin uzunlukları program akışı içerisinde belirlenebilir. Mesela kullanıcıdan aldığımız datalar vardır ya da elimizde bir veri vardır. O veriyi parçalara ayırarak bir array elde ediyoruzdur. Dolayısıyla her zaman bir array'in uzunluğunu bilemeyiz. Bilemediğimiz için bir döngünün kaç kez çalışacağını da biz belirleyemeyebiliriz. Manuel olarak ayarlayamayabiliriz. Bunu işte for döngüsü ile kolaylıkla yapabiliriz. Array'in uzunluğunca çalış deriz ve her çalışmada array'in içindeki datalara e, teker teker bakarız. Mesela beş tane data varsa bir array'in içerisinde ilk çalışmada sıfırıncı dataya, ikinci çalışmada birinci dataya gibi böyle teker teker bakabiliriz. O zaman Java ders otuz altıya sağ tıklayalım. New class diyelim ve pratik sıfır bir diyelim.
Pratik sıfır birin içerisinde öncelikle bir tane array oluşturalım. Array'in içerisinde sayılar olabilir ya da array'in içerisinde e, stringler olabilir. Biz şöyle sayılar diyelim. Eşittir yirmi, elli, yetmiş ve seksen olsun. Şimdi bu sayıları konsola yazdırmak için normalde system out println ile kendimizce şöyle bir mantık yürütebilirdik. Eğer teker teker yazdırmak isteseydik sayılar sıfır yazdır derdik. Daha sonra sayılar biri, daha sonra sayılar iki, daha sonra sayılar üçü yazdır derdik. Böylece array'in datalarını konsola yazdırabilirdik. Ama burada biz dört datadan oluştuğunu bildiğimiz için böyle yaptık. Kaç datadan oluştuğunu bilmiyorsak ya da elimizde yüzlerce binlerce veri varsa bu şekilde işlem yapmamız mümkün değil. Burada for döngüsünden kolaylıkla yararlanabiliriz. Hemen bir for döngüsü oluşturalım. For diyelim, standart üç bölümden oluşuyor. İlk başta int i eşittir sıfır gibi bir tane değişken oluşturuyorum. Burada genellikle i ifadesi kullanılıyor. Daha kolay oluyor diye. Daha sonra i küçük mü neyden kaç kez çalışacaksa onu buraya girebiliyorum. Mesela on dersem on kez çalışacak, dokuz dersem dokuz kez çalışacak. Ben kaç kez çalışacağını manuel olarak girmek istemiyorum da array kaç uzunluk, array'in içinde kaç tane data varsa o kadar çalışsın istiyorum. O zaman sayılar nokta length, array'in uzunluğunca çalış, i artı artı. Şu an itibariyle for döngümüz hazır. Peki system out println ile bir merhaba yazdıralım konsola. Bakalım kaç defa yazacak. Çalıştırdığımızda konsola dört defa merhaba yazdı. Sebebi de şu. Şimdi Java yukarıdan aşağıya doğru gelirken standart burada baktı ki bir tane for döngüsü var. Ve ilk önce Java şuradaki bölüme gelir. For döngüsünde ilk önce bu bölüme gelir. Bu bölüme geldi ve baktı, baktı ki burada i eşittir sıfır diye bir değişken tanımlanmış. İlk olarak buraya geldi. Daha sonra ikinci olarak şuraya geldi. Koşul bölümüne baktı. İkinci olarak koşul bölümünde i değişkeninin yani sıfırın sayılar nokta length'ten küçük olup olmadığı doğrulanmış. Evet, küçük. O zaman buranın değeri true. Buranın değeri true ise hemen üçüncü kısım olarak süslü parantezin içine atladı ve süslü parantezin içindeki kodu çalıştırdı. Merhabayı konsola yazdırdı. Buradaki işlem bittikten sonra dördüncü olarak şuraya geldi ve i değişkeninin sayısını bir artırdı. bir artırdıktan sonra tekrar koşul bölümüne geldi. Yani dörtten sonra şurası standart. Şöyle biraz aşağıya alalım.
dörtten sonra burası standart, hemen ikiye geri döner. dörtteki artırma işlemini tamamlar. Hemen ikiye geri döner. ikide de baktı ki i değişkeninin değeri dördüncü bölümde bir artırılmıştı. bir olmuştu. bir küçük müdür sayılar nokta length'ten, yani dörtten? Evet, küçüktür. O zaman tekrar süslü parantezin içine üçüncü bölümü çalıştırır. üçüncü bölüm çalıştıktan sonra dördüncü bölüme gelir ve dördüncü bölümde bakar ki i değişkeninin değeri bir artırılmış. O zaman az önce bir olmuştu. Şimdi bir tane daha artırdı. iki oldu. Şöyle yazayım da hatta şu an i eşittir iki diyelim şöyle. Daha sonra ikiye tekrar geldi koşul bölümüne. iki küçük müdür dörtten? Evet, küçüktür. Merhabayı tekrar yazdı konsola. Tekrar artırma bölümüne geldi. İ'nin değeri üç oldu. üç küçük müdür dörtten? Evet. Tekrar konsola bir merhaba daha yazdı. Daha sonra tekrar geldi. İ'yi artırdı, dört yaptı. Koşul bölümüne geldi. Dedi ki dört küçük müdür dörtten? Hayır, değildir. O zaman for döngüsüyle işi bitmiş oldu. Burası standart bir for döngüsü çalışma prensibiydi. Dolayısıyla burada biz bir array'in içerisindeki dataları eğer konsola yazdırmak istiyorsak yapmamız gereken aslında şu standart işlemi yapmak. İ'yi sıfırdan başlatma sebebimiz, yani değişkenin değerini sıfırdan başlatma sebebimiz, her seferinde sayılar array'inin içindeki datalara bakacağız ya. Yani şöyle sayılar i diyeceğiz. İ değişkeninin değeri ilk başta sıfırsa konsola sayılar sıfır yazar. Daha sonra artıracağız, bir yapacağız. Sayılar biri yazacak. Artıracağız, sayılar iki yazacak. Artıracağız, sayılar üçü yazacak. Array'deki indeks sıfırdan başladığı için biz de şuradaki sayıyı sıfırdan başlatmak istediğimiz için genellikle değişkenin değerini sıfır olarak tutarız ve konsola yazdırırız. Programı çalıştırdığımızda konsola yirmi, elli, yetmiş ve seksen ifadelerinin yazdırıldığını görmüş olduk.